Şimdi nasıl diyeyim? Vallahi İmamoğlu'nu denedik olmadı.
Bir de Murat Kurum mu deneyelim?
Öyle deneyelim tabii.
Sence vaatlerini gerçekleştirebilecek mi abi?
Vallahi arkasında devlet olunca de gerçekleştirir.
Ekrem İmamoğlu'nun arkasında devlet yok mu abi?
Devlet var da o kullanamadı yani.
Kullanamadı diyorsun.
Kullanamadı.
Ama vatandaş şunu söylüyor, engel koydular diyor önüne diyor.
Ya onların deyimi. Vatandaş öyle demiyor. Vatandaşı öyle diyorlar, vatandaş onu konuşuyor.
Murat Kurum 5 yıla kadar trafiği azaltıp 10 yıla kadar bitireceğini söyledi İstanbul'da. Mümkün mü?
Deneyeceğiz.
Mümkün mü?
Mümkün olabilir mi?
Nasıl olabilir abi?
Olamaz mı? Olamaz mı?
Şuradan hesapla buradan yolu.
He.
Komple burayı yıka yıka gidecek.
Ne biliyorsunuz?
Bu şerit nasıl arttıracak?
Size dedim mi yani burayı yıkacağım diye?
Nasıl yapacak? Ya benim fikrimce yapması gerekiyor.
Yok yani, yok yani yıkacak diyorsunuz da yıkacağını nereden biliyorsun?
Yıkması gerek. Nasıl yapacak ki?
He.
Yol üzerine yol mu yapacak?
Alttan olur, üstten olur, bir yerden olur.
Nasıl yapacak abi?
Evet. Bu adam niye yapmadı şimdi? Ha, engellendi, onun için mi yapmadı?
Belediye AK Parti dönemindeyken daha metro çalışması bitmedi. Yolun altından şey mi açacak?
Ne? Bak şey rahmetli.
Ne olursa olsun biz memnunuz. Yine AK Parti kazansın.
Emekli misiniz?
Evet.
Eviniz var.
Evet.
Olmasaydı yine verir miydin abi?
Verirdim.
Geçinemiyorsun.
Devlet önemli. Şahıs önemli değil. Devlet. Devletin olursa millet olur. Devlet olursa millet olur. Devlet olmazsa millet olmaz.
Ben hükümetten bahsediyorum abi.
Evet. Devletini korursan olursun. Devletini korumazsan olamazsın. Devlet olursa namusun olur, paran olur, her şey. Para önemli değil. Namus olur önemli. Devlet. Devlet olur önce. Önce devlet olacak.
Devletim olsun, devletim zengin olsun, ben gariban olayım. Ben onu isterim yani.
Evet. Aynen öyle.
Devletim zengin olsun, ben gariban olayım.
Aynen. Devlet zengin olursa sen rahat edersin.
O bana yol, elektrik, su olarak dönecek yani.
Devlet zengin olmazsa olamaz.
O elektrik, su, yol olarak bana geri dönecek yani.
Evet.
Senin ödediğin
Devletim
Bak
vergilerle dönecek abi.
efendim
şu bir de tek tabii
Senin ödediğin vergilerle dönecek.
dönecek yani.
herkes verecek mi?
Zaten şu an sadece Türkiye şeyle, vergiyle ayakta yani, başka hiçbir şey yoktu şu ana kadar.
Bu devlette ya, bu devletin sen vermezsen o vermezse
O da
Sanayisi yoktu, bilmem hiçbir şey yoktu yani.
devlet nereden şeydir?
Amin.
Bir şu bak. Şu Unkapan Köprüsü'nü 3 ayda bitireceğine 3 senede zor bitirdi. Ha. Karlarda kaymaya gidiyor.
AK Parti döneminde mi abi?
Şimdi burası şeyde, İmamoğlu döneminde.
Şu an mı? Metro çalışmalarını da bitiremedi.
Bitiremedi tabii.
Ekrem İmamoğlu hiçbir vaadini gerçekleştiremedi abi.
Ha şuradan şurayı, şuradan bak şuradan Ali Bey köyünü kaç senede bitirdi? Başlanmış şeyi.
Murat Kurum İstanbul'u yıkıp yeniden yapacak abi.
Ya o sen kendi deyimin o. Murat İstanbul'u yıkacak yapacak.
Bence öyle yapacak.
Yıksın.
Yok, yeniden iyi bir şey yapacak.
Yapacaksa yıksın.
Ben de Murat Kurum'u destekliyorum.
Yapacaksa yıksın.
Yaşasın Murat Kurum.
Ataşehir'de oturuyorum. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ataşehir'de bir tane devlet tarafından, sadece belediye tarafından yapılmıştır. Hani İmamoğlu hiçbir şekilde bir şey yapmamıştır. Ataşehir'de oturuyorum. Varsa Ataşehir'de oturanlar zaten bilirler.
Battal İlgezi de yok, CHP bakıyor.
AK Parti mi bakıyor oranın belediyesine abi?
Bakkalköy Meydanı yaptı.
Ama
Bakkalköy Meydanı yap. Bak çok fazla gitmiyorum.
benim bulunduğum yerde
Bir kere git, bir kere bir tanesini söyledim. Hani hiçbir şey yapmadı diyorsun ya.
bunu yapan şey belediye başkanı yaptı.
Bostancı Dudullu metrosunu açtı. Bak Bostancı Dudullu metrosunu açtı.
İmamoğlu yapmadı.
Ataşehir'den geçiyor.
İmamoğlu yapmadı bunu.
Kim yaptı?
İmamoğlu yapmadı. Devlet ya zaten İmamoğlu hazıra kondu.
Kim yaptı? Yakında Göztepe Ümraniye metrosunu açacak.
İnşallah açacak. İnşallah. İnşallah açacak.
Bostancı Dudullu'yu açtı mı?
İnşallah açacak.
Bostancı Dudullu'yu açtı mı?
İki sefer yapıyorsa üçüncü seferde bekliyor.
Neyi
Tabii hiç bindiniz mi Bostan seferine? Kaç kere bindiniz?
Üç kere.
Ben Dudullu'ya giderken Dudullu'ya giderken ya merdivenler arızalı, ya merdivenler arızalı.
Üçünde de hiç sorun yok ya. Bak sen hiçbir şey yapmadın dedin. Sen şimdi yapmadın dedin. Ben yaşamadığım yer hakkında sana iki tane çok büyük proje söyledim.
Dudullu'daki tamam bak ben ne diyorum? Yarıda bıraktı. Yarıda bırakması yapmasının sebebi mi?
Kim yarıda bıraktı ya?
Tabii ki.
Hadi gidelim binelim.
Ben her zaman biniyorum.
Hadi gidelim. Ya nasıl yarıda bıraktı?
Ben Ataşehir'de oturuyorum diyorum.
Ya yalan söylüyorsun sen.
Niye yalan söyleyeyim ben ya?
Yalan söylüyorsun.
Ya bırakın bu işleri ya.
Ya yalan söylüyorsun ya. Hadi gidelim binelim.
Gel binelim.
Hadi binelim.
Ataşehir'de oturuyorum ben. İnönü Mahallesi.
Ya ben de Kozyatağı'nda oturuyorum.
Adam şöyle bir şey söyleyeyim.
Bak ne güzel.
Adam Yeditepe'de.
Hem de hizmeti, bak hem de hizmeti sana yapmış.
Bak
Tam şimdi Bostancı'ya geliyorsun. Eskiden Bostancı Köprüsü'nde trafik sıkışıyordu. Şimdi evinden Bostancı'ya 3 dakikada gidiyorsun. 3 dakikada.
ben çocuğumu 3 kilometre ilerideki parka götürüyorum.
3 dakikada. Ya kardeşim bak ben İnönü Mahallesi'ni biliyorum.
Bak 3. Ben bunu kaç kere söyledim.
İnönü Mahallesi'nde boş bir tane arsa yok. Nereye yapacak parkı?
Hala var.
Nereye yapacak parkı?
Şu an Yedem'in nerede biliyor musunuz?
Neyin?
Yedem'in nerede biliyor musunuz?
Neyin yedi emine?
O polis arabaların çekildiği Yedem'in nerede biliyor musunuz?
Ha, otopark.
Otopark nerede biliyor musunuz?
Nerede?
İnönü Mahallesi'nin tam göbeğinde.
Nerede? Peki kimin sahibi kim?
Onu araştırın öyle.
Sahibi kim?
Araştırın bakın.
Sen sahibinin belediye olduğunu biliyor musun?
Araştırın.
Hayatları yalan ya. İmamoğlu gitmiş adamın evinin kapısının önüne metro getirmiş, çalışmıyor diyor ya. Ya devamlı oradayım ben. Bostancı'da oturuyorum, Kozyatağı'nda oturuyorum. Vızır vızır millet biniyor. Ya bunlar nasıl bir nesil, bu nasıl bir şey ben anlamadım yani.
Çalışıyor diyorsun, aktif diyorsun abi.
Ya çalışıyor tabii ki ya. Ya açın internete bakın. Ve bu metro yarıda bırakılmıştı. İhalesi yapıldığı halde İmamoğlu geldi açtı. Ya bunların cebine böyle külçeyle altın koysan bu bir şey, ideoloji. Yani çok seviyorlar dinle sömürülmeyi. Zannediyorlar ki cennete gidecekler. Yani yaptıkları nedir anlamadım. Bu kadar yani. Tabii ki İmamoğlu şimdi bir kere ben İmamoğlu'nun söylediği bir tane yalan duymadım.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Yani çok şeffaf, ondan sonracıma güler yüzlü, böyle insanlarla sıcak konuşan, kutuplaştırmayan, bir AK Parti bürosuna bile, seçim bürosuna girip onlar tarafından bile sevgiyle karşılanan bir insan.
Ha, ne yaptı ne yapmadı gezmek lazım biraz yani. Adam hiçbir yere gitmemiş, bir şey yapmadı diyor. Ya ben yaptığı onlarca şeyi bu kadar engellemeye rağmen sayabilirim. Kuruma da gelecek olursak, yani dün ben kazanırsam Gazze'dekiler sevinecek dedi. Yani inanılmaz bir şey ya. Ha ben bu AKP kitlesine anlayamıyorum, inanamıyorum. Geçen gün bir haber okudum. Türkiye'nin IQ'su böyle bir dünyada ülkelerin IQ'la yaptıkları şeylerle, testlerle IQ'sunu ölçen bir şey var, kurum var. Türkiye'nin IQ'su devamlı düşüyormuş. Yani insanlar devamlı, belirli bir kesim aptallaşıyor. Yani okumuyor, araştırmıyor. Yani ben Tayyip Erdoğan ayağa duble yol yapacakmış diye bir sokak röportajı duydum. Ya yaparsa AKP yapar diyen var ve buna inanan var yani. Ben kurumun yerinde olsaydım bırakın şeyi, hani bırakın İstanbul Büyükşehir Belediye adayı olmak, ben sokak içine çıkamazdım. Çünkü ben yani utanmasını bilen bir insanım. Yaptığım işlerin bedelini ödemesini bilen bir insanım. O imar barışından sonra, o maden kazasından sonra, yani bu aklıma gelen iki tane şey, o Gazze'yi söylemesinden sonra, ondan sonra insan en azından insanları aptal yerine koyup yalan söylemesinden ötürü, ya ben bırakın belediye başkanı adayı olmayı, sokağa çıkmazdım yani. Evimde oturdum, bir tecrit hayatı yaşardım. Öyle giderdi yani.
Çok teşekkür ediyorum abi yorumların için. Çok sağ ol.
Size sağ olun, kolay gelsin.
Murat Kurum.
Neden abi?
Daha iyi hizmet edeceğine inandığım için.
Peki abi, eyvallah. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Aa, ikisini de bilmiyorum.
Neden? Burada yaşamıyor musunuz?
Hayır.
Nereden geliyorsunuz?
Belçika.
Belçika'dan. Gezmeye geldiniz. Nasıl? Pahalı hissettiniz mi?
Çok pahalı.
Daha önce ne zaman gelmiştiniz?
Bir hafta önce.
Bir haftada pahalı mı hissettiniz?
<laughs> 2 hafta önce Antalya.
Yani böyle bir şey olamaz.
Yani oradan buraya euro ile geliyorsunuz, doğru mu?
Aha.
Ama pahalı hissediyorsunuz.
Çok.
Yani haftadan haftaya değişir mi?
Aynı eşdeğer.
Avrupa'nın aynı.
Böyle.
Yani şimdi Belçika'dan gelen herhangi bir vatandaşımıza 17 bin lira versek burada bir ay geçinebilir mi?
17 bin lira.
Hayır.
Kira da verecek ama.
Lazım.
17'sini de kiraya verecek.
Ha yok.
Bir günde bitiyor.
Bir gün.
Şimdi bak şura AKP'li bir şey diyemiyorum. Dayım çatışacak.
Yok, ben AKP'li değilim. Ben halkın yanındayım. Halkın ve güçlünün yanındayım.
Burada mı oturuyorsun abi?
Yok, bize Belçika'da eşim.
Belçika'dan.
Evet.
Buranın vatandaşlığı var mı?
Var.
Oy kullanabiliyorsun.
Gitmiyorum.
Ama kullanıyorlar.
Herkes burada Ben kullanmadım, hayır.
AKP'ye veriyorlar abi. Veriyorsunuz abi.
Bak
Öldüreceğim ben bunu.
aptal ya. Boş konuşuyor işte. Yani Efendimiz de demiş, halk nasıl yönetilmek istiyorsa onu yaşıyor işte. Halkla nasıl yönetilmesini istiyorsa.
Sen de diyorsun ki abi benim oradan buraya oy kullanmam haksızlık olur, bu yüzden kullanmıyorum.
Haksızlık. Buradaki oturan insanlar
Aynen, en büyük haksızlık zaten o. Avrupa'dan topluyor oyunu. Buradan mı aldı?
Yabancı kullanmaz.
Baktığımız zaman soru sorduğumuz kadarıyla CHP'nin kazanması gerekiyordu bizim.
Evet. Aynen.
Soru sorduğumuz kadarıyla
Aynen.
Aynen.
insanların fikrini.
Ya abi şu son oy var ya, oyu verdiler. Ertesi gün sarı mikrofonu takip ediyorum.
Yayınlayacak, bunu yayınlayacakmışsınız. Bir şey söyleyebilir miyim? Bir saniye bir şey söyleyebilir miyim?
Soruyorlar hanımefendi oyunuzu kime? AK Parti'ye verdik. Bir daha vereceğim, bir daha vermeyeceğim. Ya bir daha 5 yıl sonrayı konuşuyoruz. Yani bundan bir ay önce niye verdiniz?
Ya emekli kesinlikle maaş yüzünden vermeyeceğim diyor. Onu biliyoruz.
Ben Avrupalı'ya burada sesleniyorum.
Evet abi.
Veriyoruz o AKP'ye oylar orada.
Hak yiyorlar hak.
Uçak bileti gelirken 700-800 euro uçuyoruz. Telefon kullanamıyoruz. Önce bunlar bir önüne alsınlar. Biz bir mağduruz yani.
Gümrüklerde 3 gün kuyruk bekliyorlar.
Telefon gelirken, uçarken, giderken sezon dışı 100 euro uçuyoruz. Sezon içi 900, 700, 600 euro uçuyoruz. Bize de oluyor.
Sen o şekil mağdursan buradakiler ne yapsın abi?
İşte onu diyorum ya. Yani halk.
Buradakiler memleketine uçamıyor. Otobüsle gidemiyor.
Evet, gerçek. Gerçek, gerçek.
Adam yemek yiyemiyor. Bu uçuşunu bahsediyor. Mağdur uçuşundan, tatilinden bahsediyor.
Hayır, Avrupalı çok seviyor. Sevsin. Ama ondan sonra kızıyorlar. Kızmayacaksın.
Seviyorsa menfaati vardır diyorsun.
Çekeceksin orada, evet. Biletini de alacaksın.
Ben buranın...
Geleceksin, gideceksin yani.
Abicim kısa ve öz, yurt dışında oy kullanmasınlar. Bugün biter.
Aynen.
Bugün biter.
Öyle mi?
Bitmezse gerekiyor yani.
Peki çok çok teşekkür ediyorum size.
İndirin arkadaş.
Yerel seçimlerde de oy kullandırmıyorlar. İptal ediyorlar. Menfaatlerine değiyor ya. Yerelde yok. Cumhurbaşkanı seçiminde var tek. Yerelde yok. <laughs> Yerele kullandırmıyorlar belediyelikler. Menfaat.
Çok teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.